Huri'ye çok teşekkür ederiz. By the way, go to Huri. Evet, bu arada Huri'nin de şöyle bir şeyi var. Size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kutular böyle gördüğünüz zaten boyuma kadardı. Ve bunları onun aracılığıyla gönderdikleri için bu işin <laughs> değişik bir hammallığını yapmış oldu. <laughs> Hop bir dakika. Muhtemelen bana gelseydi ben taşıyamazdım. Üşenirdim. Şimdi videomuzu izliyoruz. Aa, Tukan abi. Ah lan.
Hadi gidelim.
Bu tarafta var.
Aaaa!
Ne oluyor?
Amına koyayım. Sikerim, gülmeyin. Sikerim, gülmeyin. Gülmeyin, burada yaratık vardı.
Benim kanka, siz de atın bir tane işte yanına.
Ya bekle, ben de atıyorum.
Ben de attım. Ortaya atabiliyor musun abi?
Aha, lan siktir git lan yatağımdan.
Çocuk yaptı.
Oğlum niye böyle editler yapıyorsun? Sanki birimiz ölmüşüz gibi. Ben şu an duygulanılacak bir şey yokken duygulanıyorum mesela. Hüzünlü, evet. Ay bu hüzünlü şarkıyı ben çok şey yapıyordum da.
Siktir git lan. Var burnuna sıçarım senin ha. Nasıl?
Yatağı kır geri koy abi. Başlangıçtaki uyarı yok. Dur. Saniye 47. İzleyeceğiniz video 6 Mart'tan önce planlanmış olup içeriğindeki her şey tamamen ironi ve şaka amaçlıdır. Ha tamam. Video içeriğinde yer alan kişilere ve kurumlara herhangi bir itham veya gönderme bulunmamaktadır. Tamam. Okey. Tamam tabii ki.
Bak.
Allah. Lan! <laughs>
<laughs>
Lütfen.
Ona bak şöyle, o eğil şimdi, onu koklarken poz veriyorsun şu an, hadi. Yaklaş biraz daha, yaklaş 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 yaklaş. Hah. Kafanı şöyle
Ya yazıyı yok, yanlış anlaşıldı. Garip garip tipler çıkıyor kanka. Ne olur ne olmaz öyle şeylerde uyanmak lazım.
bir böyle iki salla, sonra tam tersi doğru dön. Çok iyi oldu.
Bir çare bakan gözlerin bırak.
Hayır oğlum, bu şarkıyı ben çok mimini döndürdüm. Masadan eksiliyor dostlar, masadan eksiliyor dostlar diye oradan kalma.
Kanasın gücüne gitsin şarkılar.
30 dakikaya gelecekler.
Bir de herkesin ölümüyle beraber koymuş. Yok gayet özgün. Hayır benden çalmışsınız.
Anason kokarken sofralar
Hayır. Gel içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Kurtardım. Kurtardım.
İçeri gir.
Kurtardım. Orospu çocuğu bebek.
yaşlandırıyor seni aynalar.
Orospu çocuğu bebek. Orospu çocuğu bebek.
Her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar.
Artık ya.
Anason kokarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar.
Kanka nasıl ineceğiz peki oradan? Lava düşeriz inersek.
Her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar.
Ananı sikeyim. Koş.
Koş, koş.
Koş koş. Kaç.
Bu ne? <laughs> Ya salak mısın?
Masadan eksiliyor dostlar.
<laughs> Kafa sallıyor bir de. Hayır, hayır, hayır.
Masadan eksiliyor dostlar. Anason
Ben bunu Mert'e atacağım. Mert'in bunu kesinlikle izlemesi lazım ya.
kokarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar. Her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar. Sessizce aktı gitti yıllar, seni hiç uyandırmadan ve bir sabah uyandığında kalmışsın tek başına.
Ah lan.
Artık son bir dalga beklerim. Alıp beni de götürsün diye.
Ya siz salaksınız oğlum ya. Dur bunu kimler... Tamam yine bizimkiler yapmış. Oğlum siz harbi <laughs> eşeksiniz. Baya klip çekmişler lan. Ya salak mısınız oğlum siz? <laughs> Tamam. <laughs> Yani bunlar biraz... <laughs> Ay,
Lütfen patron.
ay harbi çok güldüm ya. Ağlamış da olabilirim. Bilmiyorum, güldüm diye hatırlıyorum ama. Arkadaşlar. <laughs> Vallahi her detayıyla yorumları oku patron. Okuyayım patron. Artık son bir dalga beklerim. Beni alıp götürsün diye. <laughs> Bak şu mimi, bunları da işte her şeyi takip etmesen bilemezsin mesela, anladın mı? Ah lan ah. Vallahi çok teşekkür ederim. Her detayıyla harbi bak bunu söylüyorum ben, boşu boşuna söylemem böyle şeyleri. Aynı şeyi mesela Huriler'de de söyledim çünkü. Yani bu hani bir hediye almak için de hediye alınabilirdi.
Oğlum ağlattın lan beni.
O da çok güzel bir şey olurdu.
Seni yürekten kutluyorum. Aslan oğlum benim.
Ama susar. <laughs> Ama böyle düşünülmüş, hani seni tanıyan birinin düşünüp böyle şeyler yapmış olması çok şey yapıyor tabii yani, değiştiriyor etkisini. Çok teşekkür ederim. Ben çok mahcup oluyorum böyle şeylerden dolayı. Bana lütfen bir 5 yıl falan sakın böyle bir şey yapmayın bir daha.
Kotam doluyor. Şimdi benim de size bir şey yapmam gerekiyor. O yüzden hep beraber döner buluşması yapacağız. Dönerden 600 kişi <laughs> zehirlendi haberini yenilememiz lazım. Acı çektiler. Bu arada evet yani. Bir sürü organizasyon gerektiriyor. Az buçuk biliyorum bunları. Tarikat seni seviyor. Eyvallah. Onayı aldık konseyden. Animasyonda evet Yusuf yardımcı olurdu. Yok ama zaten gayet perfecto ya. İyi tarikatmış. Evet. Bizimkiler biraz öyle. Duygulandık ya. İlk defa mı ilgi görüyorsun? <laughs> Hayır ben şöyle. Normalde böyle şeyleri ben dodge'larım kardeşim. Tamam mı? Benim bana böyle şeyler yapılmasına izin vermiyorum çok. Ama böyle paket olarak gelince anladın mı? Paket yani pakete bir şey diyemezsin. Paket açılıyor sadece. O yüzden çok yoğun bir şekilde maruz kalmış oldum. Şımarırım yapmayın bir daha. Bu son olsun. Link atsana dur atayım. Bu da benim şeyim açık değil. Hesabım açık mı? Burada açıkmış. Şuradan da YouTube'daki videoya girebilirsiniz.